Çoklarının hata ederek işte tanımadan nasıl evlenilir, sürekli görüşmem gerekiyor gibilerinden sığındıkları bahaneler çıkmaz sokaktır. Zira doğru adrese yanlış yollardan ulaşılamaz. Burası dünya ve bize ait değil. Vücudumuzdaki hiçbir organımıza sahip olamadığımız gibi dünyaya da sahip değiliz. Tabiri caizse burası babamızın tarlası değil. İstediğimiz gibi at koşturamayız. Göz nasıl görüyor? Bir haberiz. Kalbimizin çalışmasında, kanımızın temizlenmesine zerre miktar katkımız yok. Hatta bir hücremizi bile terbiye etmekten aciziz. Bizim olmayan bir vücutla bu vücudu terbiye ve idare eden Allah'ın rızasına aykırı hareket etmenin sonucunda mutlu ve pembe bir masala ulaşacağımızı düşünüyorsak aldanıyoruz demektir. İşte boşanma vakaları ortada. Bu haramın dünyadaki zararından başka ahirette de emanete hıyanet etmenin bedeli bir cezası olacak elbette. Öyleyse sevgiyi hudutları çiğneyerek kainatın yaratıcısı, ezel ebed sultanı olan Allah'ın kanun ve yasaklarını hafife alarak aramak yerine İslami ölçülerle helal dairede aramak zorundayız. Böylesi daha emniyetli, insanların kendilerini olmadığı bir şekilde göstermeye çalışarak riya maskesi takmasına gerek kalmadan açık yüreklilikle istediği kriter ve şartlarını açıklamasına, ciddi bir hayat tecrübesi olan kişilerin gözetiminde sadece dünyevi değil, cennet arkadaşı bulunmasına vesile olan aile müessesesi kurulmuş oluyor. Eğer aile kurma gibi bir hedef yoksa, adı ne olursa olsun bu aşağı ve adi bir zevk aracıdır, başka bir şey değildir. Böyle bir şeyi onaylayan, hatta teşvik eden sevgililer gününün elbette Müslümanın dünyasında zerre kadar kıymeti yoktur. Zira Müslüman Allah'a aşık olmuştur. Bu aşk bir güne sığacak kadar çapsız değildir. Eşini ve diğer sevdiklerini de Allah için sevdiğinden dolayı sevdası günlük olamaz, sonsuza kadar devam eder. Hülasa Müslümanın kalbi yol geçen hanı değildir. Allah'ın muhabbet karargahıdır. Baki olan Allah'a aşık olduğu için sevdası ebedidir. Sevdiklerini de Allah için sevdiğinden dolayı geçici ve fani olan aşkların ızdırabından kurtuluşa ermiştir. Evet, Müslüman ebedi menzili cennet olan iman ve istikametinin helal haram sorumluluğu ve kulluk şuurunun sayesinde dünyasını da cennet yapan kimsedir.